Evet, Deniz Gezmiş ve Yusuf Aslan'ın yattığı oda.
Yapalım yapalım. Yapalım. Ha, buyur abi. Buyur abi,
Evet, Cevat Şakir Kabaağaçlı, Halikarnas Balıkçısı, Şakir Paşa dizisindeki Cevat Şakir burada yatmış. Nazım Hikmet. Burası mutfağı. Tuvaletleri, tabii tuvaletin taşı o zaman böyle değildi. Değiştirmişler. Tuvaletleri, banyosu, mutfağı. Evet, Ulucanlar Cezaevi'nin şu anda avlusundayız, Ankara. Burada Yusuf Aslan, Yılmaz Güney, Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan burada yattı. Burada idam edildiler. Şimdi buranın avlusundayız. Bu videoların devamı YouTube kanalım CENCEYBİS'te arkadaşlar. Devamını YouTube kanalım CENCEYBİS'ten izleyebilirsiniz. Tecrit odaları, zindanlar gerçekten üzücü arkadaşlar. Ulucanlar Ankara Cezaevindeyiz arkadaşlar. Bülent Ecevit'in, ondan sonra Şakir Paşa ailesi dizisindeki Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın yattığı yerdeyiz. Şu anda Bülent Ecevit, Cevat Şakir Kabaağaçlı gibi ünlü isimler burada Hilton koğuşu dedikleri yerde yatmışlar. Biz şimdi tecrit odalarına giriyoruz. Evet.